Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki video atayım dedim. Ve arkadaşlar <laughs> ay, hed, e, açacağım ve benim hediye vereceğim. Yani çok hediye, güzel hediye verene. E, kıyamam ben size. Herkese hediye veririm. V I P'im sonuçta. E, istek listenizi alırım. Yeşilinizi hemen açalım arkadaşlar. Ay çok teşekkür ediyorum Ceren. Ay yerim seni. Evet, videoda videoya selam. Selam. Ee, hemen sana da verelim. Sen imzanı alsan canım benim. Ee, arkadaşlar imza falan vereyim yani. V I P kombini vermiş. Ee, Ceren çok teşekkür ediyorum canım kankam benim. Arkadaşlar V I P'tim. Gördüğünüz sekiz bilmem kaç K gitti. Bitti vallahi bitti. on dört diya, yirmi diyadan on dört diya. bir diya veren var mı? Tebatan var mı ya? Tebatın. Şu kardeşimin şeyini de alın istek listesine. Mükemmel saç geldi bana. Yeni ten rengime alışmam biraz zor olacak ama e, ne yapalım? Allah aşkına prim yapmayın please. Ay Ceren çok teşekkür ederim. Kanka çok teşekkür ediyorum. Bunun siyah bende vardı bu arada. Kanka vermişti. Bu ayakkabı da bende vardı. Ceren'ciğim. Bence güzel kombinler. Ne dersiniz gençler? Gençler az çıktı ama bir dakikalık video oldu. Bu neymiş? Animasyon verdi kesin. Ay çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. <sighs> Çok teşekkür ederim. Lütfen destek olun. Duble alacağım. Destek olacağınız zaman yazın, ben destek olurum falan filan. İşte hangi kombini giyeceğimi bilmiyorum. Neyse V I P olmayınca giyerim artık. Kombinlerin kıymetini bilirim. <laughs> Bir şey değil. Hemen imza verelim şu kıza. Desteğe on destek veririm. <laughs> Yani öyle birisindir. iki dakikada bir, bir dakikam kalmış. Bekle canım. Bir dakika sonra bir daha imza vereceğim. <sighs> Yani ne diyeyim arkadaşlar, V I P lig değişik bir şey yani. O kadar V I P saçı almadım fazla ama alacağım yani yani. Evet, şöyle kombinimizi yapalım. Çok teşekkür ederim herkese. Ee, ayakkabı giyinecektim. Az kaldı. Öf, V I P ayakkabım yok hiç. Abla peri vardı. Üç tanesi, iki tanesi, biri var. Şunun istek listesini alın arkadaşlar. Yazık ya. V I P.
Bir çocuğun yani işte. Arkadaşlar ben bunu videodaymış. Allah'ım. Öf. Yarabbim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Bana çok destek ol- oldunuz yani bazı arkadaşlara. Ee, siz de destek olursanız çok mutlu olurum. Zaten siz bana arkadaşlar her zaman destek oluyorsunuz böyle videoma like atıp falan. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, çok iyi insanlarsınız. Çok teşekkür ediyorum. <sighs> Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bunun... Ay. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim <laughs> arkadaşlar şeye bakmam lazım. Gömelim bir diyaları ama gömemem ki ben. Arkadaşlar yemin ederim ben bu diyalar, diyalarla bir şey yapamam. Vallahi billahi. V I P'liğim biter yani, diyalar kalır, anladınız mı? E, diyalarım kalır. <laughs> Pet değişimi mi? Petine ben ay hiç gerek. Ben bundan bir kere denedim. Petim gitti. Berbat oldu. Diamond profili. Cool. Bak. Bütün hafta sürecek, hiç gerekmez canım. Hiç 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 bana hiç gerekmez. yüzde elli indirim. Ama yirmi beş lira. Hayır. Çevireceğim. Ee, tab veremiyoruz mu? Tab nerede? Tab tab. Tab olsa Ceren'e verirdim. Ama gönderemiyorum. Bir diyam eksik. Bir diyam eksik. Diamond satın alayım da he, bekleyin, çok diamond satın alırım. Ama diamond'la animasyon var mı bakalım? Hiç diamond'ımı harcamam. harcamam. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim yani. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, yani bu kadar beş dakika oldu. Her zaman videolarımı on dakika sürdürürdüm ama e, arkadaşlar. Ha, Ceren'e hediyesini vermedim. Özür dilerim. Çok özür diliyorum Ceren. Kusuruma bakma lütfen. Aa, tek yapayım. Yay! Şu kızın kombinini alacağım. Kendimden izin aldım. Teklifim var Bartı saçı. Vip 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 vip. Artık arkadaşlar e, şey dağıtacağım kıyafetlerimi falan, V I P olmayan bazılarını ama e, isteyenler tekliflerim kanalıma abone olun. Ben veriyorum direkt zaten kanala abone olun. Ceren'e de güzel bir hediye verelim. Hediyeyi seçmedim arkadaşlar. Direkt V I P olunca zaten o <gasps> beynime kan gitmedi yani. Direkt diyeyim yani. <sighs> Ceren sana ne verebileceğim? Yani o kadar güzel hediyeler varmış ki ben şimdi çirkin bir şey vereceğim. İğrenç gibi kalacağım yani. Onu diyeyim. Of.
Duble alsam mı acaba? Şundan veremem çünkü bir tane kaldı. Özür dilerim. Ee, ayakkabım versin. Ayakkabı değil. Yok, ayakkabı da yani güzel olmaz bence. Ee, güzel bir şeyim var mı hiç? Bakayım. Head verecek güzel kadar. Head verecek kadar güzel hiçbir şeyim yok. Kusura bakma. Ee, ama yani bir şeylerim var kötü. Olmaz mı? Diyalı bu. Diyalı olmasaydı bunu verirdim. Çünkü kendime yenisini alabilirdim. Ee, Diyayla bilmiyorum. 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 Ne versem Ceren? Ne versem? Bunu vereyim mi? Takar mısın acaba? Ee, giyeceksen vereyim yani. Vereyim bence. Hediyesini verdim arkadaşlar. Ee, bugün videomuzun sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İstek listeme birkaç şey e, koyacağım. E, istek listemi alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.